Ali? Tamam. Tamam korkma. Korkma, ben sana zarar vermem.
Sen kimsin?
Ben annenin arkadaşıyım.
Annem burada mı?
Burada. Şimdi ben gideceğim. Anneni bulacağım. Sonra beraber seni buradan çıkartacağız. Tamam mı?
Tamam.
Sen de o zamana kadar burada sessizce bekleyeceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Aslansın. Burada bekle.
Yürü gidiyoruz.
Annem nerede?
Başlatma anamdan yürü.
Annem nerede?
Kes sesini yürü dedim.
Anneme mi gidiyoruz?
Cehennem dibine geliyoruz. Başlatma anandan yürü. Metin çabuk ol. Geç geç geç.
Burcu. Savaş. İçeri gitti.
Abim nerede?
Ya bana burada beklememi söyledi. İçeri gitti işte.
Burcu! Burcu çekil!
Selma?
Gerizekalı mısın sen? Çiğniyordu herif seni.
Ne karışıyorsun sen ya? Mecbur duracaktı. Durmasa ben indirirdim onu zaten.
Ulan yine suçlu biz olduk. İnsan bir teşekkür eder be.
Savaş! Savaş, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ne oldu sana? Yaralanmışsın.
Önemli bir şey yok, merak etme. Hadi hala yakalayabiliriz.
Seni mi gördüler? Oradan mı uyandılar geldiğimize?
Hayır, aceleleri vardı. Hazırlanıyorlardı.
Ben Selma'yı gördüm. Kamyonetin arkasındaydı, bağlıydı.
Geleceğimizi biliyorlardı sanki. Hadi güçlü.
Abi nasıl oldu bu?
Bilmiyorum güçlü, hadi hadi.
Ne oldu? Alo Mithat.
Casper'dan haber var mı?
Gelen giden yokmuş.
Değirmenköy'e gitmediyse bu adam.
Peşinde olduğumuzu biliyor. İzini kaybettirmek için her yere gider.
Herif telefonunu bırakmış, bulamıyorlar. Mobeselere falan bakacaklar ama zaman lazım.
Ya nasıl kayboldu bu herif ya? Nasıl? Meryem? Meryem?
Selma.
Ne yaptın? Konuşarak bezdirdin mi kızı?
Kazara seni seviyorum falan demiş olabilirim.
Lan! Arkandakilere işaret mi bırakıyorsun sen ha? Karı seni! Metin! Al şu çuvalı. Yan yoldan döke döke devam et. Sonra da evde buluş benimle. Kapat lan sen de onu.
Metin abi nerede?
Sana ne? Cehennemin dibinde.
Ne oldu ki şimdi?
Öğreniriz şimdi.
Abi ya aklıma takıldı. Baban gerçekten o kadar mı çaresiz?
Aslında şu an yaptığımız şeye daha çok takık. Belki de affetmemesi daha iyi. Benden uzak olursa babamdan da uzak olur.
Ne oldu?
Burada durmuşlar.
Ee?
Kör müsün? Öbür yola devam eden iz farklı. Farklı hız. Daha kalın. Daha alçaktan dökülmüş gibi.
Senin polis damarın tutmuş olmasın? Sonuçta mıcır yol, belki yavaşlamışlardır.
Ali'nin elindeki oyuncak bu.
Bu taraftan.
Vallahi kızlar zehir.
Tutmayayım abi, ben seni istiyorsan onlarla git.
Hey. Hey. Yürü.
Anne. Anneciğim. Anne. Bırak annemi. Baba bırak annemi. Baba.
Geçin. Ali ile ilgilen. Yürü dedim.
Baba bırakın annemi. Bırakın annemi. Bırak.
Gel buraya.
Anne. Anne.
Yürü.
Anne.
Yürü. Gir içeri.
Geç. Allah'ın cezası.
Oğlumu ver bana ya, oğlumu.
Haline bakmadan bir de gülüyorsun ha?
Gülerim tabii. Yalancısın sen, yalancı. Hani oğlum bana düşmandı? Hani artık sevmiyordu beni? Bak yine annem annem diye bağırıyor.
Nefret etmiyorsa da hasret kalacak yakında.
Ben ölmeden oğlumun bana annem dediğini duydum ya, artık ölsem de gam yemem, anladın mı?
Anne, anneciğim.
Ah, oğlum, oğlum.
Anne.
Abi kusura bakma tutamadım ya.
Ah, oğlum, kokusuna kurban oldun. Bırak çocuğumu ya.
El kadar bebeğe sahip çıkamadım. Al götür şunu yan odaya.
Korkma oğlum, korkma, ben kurtaracağım seni, korkma.
O korkmasın zaten.
İmzala.
İmzalamam. Asıl bunu imzalarsan beni öldürürsün sen.
Sen bilirsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.